Yeni bir bölümden merhaba. En son burada pazar kurarak bölüme son vermiştik. Biyoloğun falan süresi gelmiştir. BK'ların süresi gelmiştir. Onlarla başlayalım bölüme. İnşallah başarılı da olurlar. Verelim bakalım. Günlük koru aldım buradan. Şeyin süresi gelmemiş ama biyoloğun süresi gelmemiş. O zaman BK'ların da süresi gelmemiştir. Bugünün ETP görevini alayım. Bu sefer kulede yapacağım. Metin keserek yapmayacağım. Yanlış şeye tıkladım. Kulede yapacağım. Şeytan hatırası artısızları da artık benim ihtiyacım kalmadığı için satacağım. Onlar hızlı gidiyor. Şöyle görevlerden falan gelen pelerinler var. Bunlarla birlikte hızlıca hallederiz burada. Yani seviyemiz falan tam uygun burada düşürmeye. Şöyle tıklayalım. Keselim bakalım. Hatıra da düştü. En son bunlardan burada düşürmeye geldiğimde TP'lerde 5 tane hatıra toplamıştım. Ya koydum 10 mm'ine hemen gitti. O yüzden güzel bir yer olarak düşündüm. Burada kasalım ETP'leri, zaten gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bitecek. Tamamladık ETP'yi şununla. Şöyle şu ikisini de alınca da 10 tane de hatıra çıktı. 2 tane de artılı hatıra var. Yani artılıları satmam da şu artısızları dediğim gibi pazara atacağım. Balık yapboz etkinliği başladı. Bir haftalık balıkçılık kılavuzunu çektim. Şimdi bu etkinlikten faydalanacağız bakalım. Şöyle oltamızı da takalım. Başlayalım tutmaya. Şöyle 200'lü yemi bitirdim. 305 tane bu parçadan, 3 tane büyük parçadan çıktı. Şimdi yeni bir çar açayım ben, yan karakter bir seviye. Onunla oynayayım, seviye atlamış olur. Bakalım kaç seviye olacak ilk sandıkta. Kaç oldu? 8 oldu. Güzel. Böyle kassın bu. Yani bu düşük seviyelerle uğraşmamış oluruz yan karakterlerde. Altın sudak geldi ve yakaladık sonunda. Bunlar da ekstra kazanç tabi. İkinci 200'lü bitti. 255 tane çıktı bu sefer. Biraz daha az çıktı.
Şurada bayağı bir yaptım. Bunları saymadım henüz. Bir sayarız. Az bir zaman kaldı. Diğer hesapla oynayayım biraz da. Hani tutayım, tuttuğumu oynayayım. Etkinlik bitiyor artık. Bayağı bir tuttum aslında son 1-2 dakikada da. Ama riske etmeyeceğim bunları. Bir sonraki etkinlikte oynarız. Şimdi bir sandıkları sayalım bakalım kaç tane sandık oldu. Şunları falan ızgara yapayım, bir bakalım neler tutmuşuz. Önce balıkları göstereyim. 2 yabi, 3 altın sudak, 3 tane ızgara kadife, 2 tane palamut. Diğerleri de çok önemli değil ama yine işe yarar balıklar. Şeyler var. 3 tane deniz kızı sandığı, 6 altın anahtar, 7 istiridye, 28 tane de kılçık çıkarmışız. Yani bayağı iyi aslında. Şöyle dizdim tek açımlı, 2 açımlı, 3 açımlı olarak. 48 tane 2 açımlık var. 12 tane tek açım var. 13 tane de 3 açımlık var. Yani 48, 12 daha 60, bir 13 daha 73. Bunlar birbirini şey yapsa desek, hani tamamlasa desek 73 tane orta boy var diyebiliriz. Onlar da tanesi 10 ila 15 M arası satılıyor genelde. İyi para kasmışız. BK'ları okuyalım. Şöyle buz topu yine kabul etti. 13 tane kaldı. Çok iyi gidiyor. Havada başarılı oldu. Öfke de başarılı oldu. Dönüşüm de başarılı oldu. Kılıç çevirme başarısız oldu. Gayet iyi geçti bunlar. M8'e 2 BK, M7'ye 3 BK. Güzel. Şamanla da yapalım. Ejderha yardımını okuyarak başlayalım. 2 BK kaldı M7 için. Kutsama başarısız oldu. Sunzi de başarısız oldu. Tek açım olan sandıkları üzerime aldım. Bir 20 tane de orta boy alacağım. Biraz sonra pazarçarının yanına gittiğimde ona vereceğim. Satacağım. Hani parça parça satacağım. 20'şer 20'şer atarız pazara. Şunları açalım. Bakalım belki güzel bir şeyler çıkar. Hiç şunlardan düzgün bir şey çıkaramadık da. Yani bir tane kötü ruh kovma kağıdı çıktı. Onun dışında şöyle hızlıca bakayım. Yok yani kayda değer bir şey yok. Şunun ticareti var mı? Ticareti de yok. Bari bir hava kılıcı da okuyalım bununla. Daha yeni okumuştum BK'ları.
Şuradan şöyle bir hava daha okuyalım. O da başarısız oldu. Ya şunlardan efsun ekleme falan çıksaydı korku maskesini 5 efsun yapmaya çalışırdık. Devamını açmayacağım. Hani paraya daha çok ihtiyacım var. Pazar çarında 270 emlik bir satış var. Şu yeni olanları aktaracağım. Satılan şeyler cennetin gözyaşı madenleri falan da herhalde. Tam da hatırlamıyorum, unuttum. Şunları da aktaralım. Pazarı kuralım. İki tane de oyun tahtam varmış. Bunları da oynayayım. Hani bir şey çıkarabilirsem onu da pazar çarına verir satarım. İlkinde 130 puan. Bronzu aldık. İkinciden de bronz aldık. Valla kötüydü ya. Kurdum pazarı. Niye gözükmüyor? Ekran donmuştu. Pazarı kurdum, gösteremedim. Ya bir yengeçleri satıldı. iki tanesi 40 M'den. Bir de süs taşları satıldı. Tanesi 4900'den. Hani bunlar herhalde ucuz koyduk. Hemen gitmiş. Bu şekilde bir pazar oldu. Altın balık sandıkları şu anda 11 küsür. 11 M küsürlerde. 14 bayağı pahalı kaçıyor ama yani bunların fiyatı herhalde artar. Yani hep arttı. Bu sefer de farklı olmaz. 14'ten dursun. Eğer ki yükselmez, daha acil paraya ihtiyacımız olursa en ucuz olacak şekilde satarız. Pazarımız bu şekilde. Yani şunu da 4 won'a çıkardım. Yani 3.33'ten satıyordum da 4'e koydum bu sefer. Paramızı yine won yapalım. Biriksin. Şöyle 21 won'umuz olmuş oldu. Ganimette münzevi başlamış. Keşke kötü ruh kovmayla okumasaydım ya. Bununla okurdum. Gerçi düşürmeden peşin peşin konuşmamak lazım da. Gidelim düşürmeye çalışalım bundan. Yani birden fazla düşürdüğümü hatırlamıyorum. En azından bir tane düşürelim. İlk metnin sonu. Buna bakalım birlikte. Yok gibi. Devamında düşerse göstereyim ben. Başlayayım kesmeye metinleri güzelce. Benim ETP görevleri vardı ya. Onu almayı unutmuşum. Gideyim onu da alayım. Bunları yaparken o da tamamlanır. İlk münzevimizi düşürdük. İlk diyorum devamını beklediğim için. İkinci de düştü. Devamı gelecek ya, inanıyoruz. Üçüncüyü de düşürdük. Bir envanteri boşaltayım. Teklileri topladım satıcıya satmak için sadece. Tanesi 85M'den 50 hep kuponu satıyor arkadaş. Hepsini 19 tane varmış. Hepsini 16 won'dan alayım dedim. Tamam dedi. Şöyle günü düşük olan iki tanesini kullanırız. Diğerlerini de 95M'den falan atarız pazara. Şöyle bunlara 10 won verdim. Kabul eder mi bilmiyorum. Etti. Kaldı 6 won. 7 tanesine de 6 won vereceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bunlardan kâr ederiz diye düşünüyorum. Şu iki tanesini kullanalım. Diğerlerini pazara atalım bakalım. Şöyle kolyeler atmış bir yere. Buradan inci kolyeleri topluyorum. Bunları bir basmayı deneyebiliriz. Bizde şamanınki artı 8 kalmıştı. Gerçi bu kadarla çıkmaz da bir deneriz. Pazarda sadece maymun yumurtasıyla balıklar gitmiş diyordum ki tam denk geldik. Balık sandıkları satılıyor. Bunu ben oturup izlerim ya. Hepsi gitti, çok güzel. Şu pazarı bozayım. App kuponlarını da kuracağız şimdi. 334 emlik satış olmuş pazarımızda da. Parayı aktaralım. Şunları verelim. Biraz daha şey getireyim. Balık sandığı getireyim. Onları da kurarız. Kurdum pazarı. Şöyle 99.990'dan attık bunları. Bunları da 14.490'dan. Şöyle yine ay ışığı, korku maskesi. Şunlar, bir de zehirlemeli kaskı attım. Az önceki metinlerden düşenleri de göstereyim. Zaten 3 tane münzevi biliyorsunuz. Taşlar var. Şöyle bir tane artı 4 taş düştü, öldürücü darbe. BK'lar kükreme, bir kükreme daha, dehşet, öfke, kutsama, çabukluk, suikast, ejderha yardımı ve kılıç çevirme. Bu da altın sandık düştü, onu açtım, ondan çıktı. Evet, tekrar işe koyulabiliriz. Münzevi etkinliği bitti. Düşüremedim başka. Yani şöyle BK'larda da çok böyle kayda değer bir şey yok. Yine bir altın sandık açtım. Yine aynısından çıktı. Yani bu ikinci tur çok verimli geçmedi. Tapınağa geldim. Hem şamanın hem bunun günlük kor görevi bir taşı geliştir gelmiş. Onları yapacağım. Çok fazla kazmayacağım. Sadece ikisinin görevini yapacak kadar yeterli olacak bana. Yine de 400 tane çıktı. Hani güzel çıkarttı. Ben de devam ettim. Şunları dönüştürelim hemen. 100 tanesini şamana verdim. Başarılı olur umarım. Güzel, bir tanesi o iyi. 3'te 2 gayet iyi. Hemen koru da alıyorum. Şöyle kaç olmuş? 5 tane bunda, 25 tane de işlenmemiş. Bununla da dönüştüreyim. Çıktım oyundan diğeriyle. Bunun da korunu aldık. 9 tane oldu açtıklarımızdan hariç. Güzel, bölüme de böyle son verebiliriz. Bir sonraki bölümde buradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın.